Gençler merhabalar. Şöyle bir soru seçtim bugün için. 2019 yılında çıkmış bir soru. Çok hafif plastikten yapılmış taban kenarı L olan bir kare prizma var. Bu sürahi H yüksekliğinde su konulmuş bu sürahiye ve bu sürahi ile zemin arasında kaymayacağı kadar bir sürtünme var. Ve bu yüzey yavaş yavaş eğiliyor. Açı 30 derece olduğu anda sürahi devriliyor ise H bölü L oranı nedir diyor. Şimdi siz uğraşın. Cevap aşağıda yazıyor. Biraz işlemi boğucu bir soru. Umarım dikkat hatası yapmadan çözeriz. Şimdi benim bir kere bu soruda ilk olarak anladığım şey şu. Bu sürahi tam devrilme anındaysa eğer kütle merkezi şu köşe hizasındadır. Yani şuradadır. Yani ben bu yamuk şeklin kütle merkezini buraya getirtmem lazım. Bu yamuğu parçalıyorum. İlk başta diyorum ki şöyle bir üçgen var. Bununkisi burada. Bir de şurada bir üçgen var. Bununkisi de kabaca şurada. Bileşkesini bu çizgi üzerinde oturtacak şekilde işleme dalıyorum ama buradan bir sonuç alamadım. Yani daha doğrusu gidecek gibi durmuyor bu. Geometrisi biraz ağır. O halde dedim hocam bunu şöyle ayırsam, yani şurada bir üçgen var, şurada bir üçgen var şeklinde ayırsam, ya gene geometri bozuk. Yani çok zorlayacak gibi duruyor. O halde bunu biz neticede devrilme meselesi, kaymıyor ama devriliyor diyor. Dengenin iki koşulu vardı. Bir toplam kuvvet sıfır, bir toplam tork sıfır olmalı. Burada tork dengesinin bozulduğunu söylüyor. Yani biz şu noktaya göre tork bakacağız. Şimdi bu şekli şu şekilde bir üçgen var, bir de dikdörtgen var gibi iki parçaya ayırdım. Ve şu üçgenin şurada bir aşağı ağırlığı var. Şurada ağırlığı var. Bir de şu dikdörtgenin ağırlığı var deyip tork alacağım. Tork neydi? Kuvvet çarpı kuvvet kolu. Diğer tarafa yük çarpı yük kolu gibi. Ama burada da şu dik uzunlukları bulmakta biraz gerilim yaşayacağız. O halde biz bu soruyu şöyle yapalım. Torkun ikinci prensibi. Kuvveti bileşenine ayıralım. Bunun bir şöylesi var, bir şöylesi, dik bileşenlerini ayıralım. Hatta ona ben M1 dersem şu M1G sin 30'dur. Şu da M1G cos 30'dur. Neticede bir eğik düzlemde şu sindi, şu cos'tu. Bir de öteki dikdörtgenin şuradan bir bu tarafa doğru sinüsü var. Bir de bu tarafa doğru kosinüsü var diyeceğim. Yani bu da M2G sin 30'dur. Şu da M2G cos 30. Şimdi bunların torklarını alacağım. Şu uzunluklar bana lazım olacak. Bir kere şu mesafe L'ydi.
Şu mesafe L'ydi. Hatta şu açı 30 derece ise şurayı uzattığımda Z harfinden şurası da 30 çıkıyor. Şurası 60, şurası 60, şurası 30 oluyor. 60'ın karşısı L ise şu uzunluk L bölü kök 3'tür. Yani L kök 3 bölü 3'tür bir kere. Tamam. Hatta orası L kök 3 bölü 3 ise şurayı 2K'ya 1K diye ayıracağı için şu uzunlukta L kök 3 bölü 9'dur. Gayet güzel. Hatta şu üçgenin şu tabanını da burayı da 1K'ya 2K diye ayırdığım için burası L bölü 3, burası 2L bölü 3'tür. Burada da şu tam ortada olduğu için şurası L bölü 2'dir. Ötekisi de L bölü 2'dir. Benim şimdi bilmediğim tek uzunluk kaldı şu. Şimdi onu da şöyle diyelim. Yani neticede bu bir şöyle bir sürahiydi. İlk başta H yüksekliğindeydi. Sonra ben bu sürahiyi döndürünce seviye şöyle oldu. Yani orijinale göre bir x çıktı, bir x indi ve noktalar arasındaki fark şurası 2x oldu değil mi? Şekli çok boğmak istemediğim için kenarda yapıyorum. Zaten o fark verilmiş L kök 3 bölü 3 olarak. Yani 2x dediğim şey L kök 3 bölü 3 olduğuna göre o L kök 3 bölü 6'dır. Tamam. O zaman şu mesafe h eksi L kök 3 bölü 6 oldu. Tamam, şimdi bütün uzunluklar belli. Kütleleri de sonra tanımlarız. Şimdi biz tork denklemimizi yazalım. Yani diyelim ki şurada M1G sin 30, M1G sin 30 çarpı şu mesafe, yani bir L kök 3 bölü 9 var. Bir de şu mesafe var. H eksi L kök 3 bölü 6 var. Artı M2G sin 30, M2G sin 30 çarpı <clears throat> şu mesafe tamamının yarısı, yani şu ifadenin yarısı. Onu şöyle yazayım. H bölü 2 eksi L kök 3 bölü 12 olarak yazayım. Eşittir. Şu M1G cos 30 çarpı şu mesafe, yani L bölü 3 artı M2G cos 30 çarpı şu mesafe, yani L bölü 2. Şimdi denklemimizi yazdık. Bunu biraz temizleyelim. Mesela şu G'lerden bir kurtulalım. Her birinde var neticede. Ve biraz düzenleyelim. Yani ne oluyor? M1 çarpı 1 bölü 2 parantez içinde şunu 2 ile şunu 3 ile genişletirsem h kenarda dursun. 2 kök 3, 3 kök 3 eksi kök 3 bölü 18 L yapar. Artı M2 çarpı 1 bölü 2 H bölü 2 eksi L kök 3 bölü 12 yapar. Bu da eşittir M1 çarpı kök 3 bölü 2 L bölü 3 artı M2 çarpı kök 3 bölü 2 çarpı L bölü 2. Şimdi bu hale geldi. Hatta şu her birindeki bölü 2'lerden de kurtulalım. Şundan da kurtulalım ve pardon. Hepsini bir yere alalım. Yani M1'i M2 hepsini bir yere alalım. Şurada M1 parantezinde h eksi kök 3 bölü 18 L vardı. Bir de şu geldi. Eksi kök 3 bölü 3 L. Hadi 6 ile genişletelim. 6 kök 3 bölü 18 L. Artı M2 parantezinde h bölü 2 eksi L kök 3 bölü 12 vardı. Bir de kök 3 bölü 2 geldi. Ona da 6 kök 3 bölü 12 L diyelim. Eşittir 0'ı yakaladık. Hatta bir tık daha düzeltirsek ne olacak? M1 çarpı h eksi 7 kök 3 bölü 18 L artı M2 çarpı h bölü 2 eksi 7 kök 3 bölü 12 L eşittir 0 haline geldi. Şimdi benim M1 ve M2'yi tanımlamam lazım. Şimdi şu yukarıdaki şekle geri döneyim. Şimdi benim M1 dediğim zaten şu üçgen, şu. Yani şöyle bir üçgen o. Yüksekliği L kök 3 bölü 3, tabanı L. Yani M1 dediğim şey taban çarpı yükseklik bölü 2'den L kare kök 3 bölü 6. Tamam. M2 dediğim şey ise şu dikdörtgenin değeri. Yani taban çarpı yüksekliği buna yazarsak tabanı L idi. Yüksekliği de h eksi L kök 3 bölü 6 idi. Tamam, şimdi bu iki ifadeyi yazacağız aşağıda yerine. L kare kök 3 bölü 6 yazacağız şuna. L kare kök 3 bölü 6 h eksi 7 kök 3 bölü 18 L artı M2 yerine de L eksi h eksi, bir kontrol edeyim. Yanlış bir şey olmasın. L kare kök 3 bölü 6 doğru. L h eksi L kök 3 bölü 6. L h eksi L kök 3 bölü 6 yazdım M2 yerine. Ve denklemi şu hale getirdik. İki bilinmeyenli iki denklem. Zaten bana oranını soruyor. Hatta şu L'den de kurtulalım. İki ifadede de var ve dağıtalım. Dağıtıyorum.
HL çarpı kök 3 bölü 6 eksi L kare çarpı 7 kök 3 bölü 18 çarpı kök 3 bölü 6 artı birinciyi birinciyle çarpıyorum. H kare bölü 2. Birinciyi ikinciyle çarpıyorum. Eksi 7 kök 3 bölü 12. İkinciyle çarptım. HL eksi kök 3 bölü 12 HL artı ikinci ikinciyle çarpıyorum. L kare çarpı kök 3 bölü 6 var. 7 kök 3 bölü 12 var. Şimdi artık işim bu denklemle bunu düzenleyeceğiz. Şimdi mesela şu ifadeyi bir alalım. Yani h kare bölü 12 bir kenarda, h kare bölü 2 bir kenarda dursun. Sonra şu h'leri bir alalım. Şunu alalım ve şunu alalım. Hepsinin paydası 12 olsun. Şuna 2 bölü 12 diyeyim. O zaman 2 kök 3, 2 bölü 12, eksi 8 bölü 12, eksi 6 bölü 12 kök 3 HL'ye yakaladım. Yani hatamız var mı diye kontrol ediyorum. Yok. Bir de şu L karelerde bir şu var, bir şu var. Artı L kare diyorum. Hatta şu ifadeleri bir düzenleyelim. Şu kök 3 ile kök 3 3 yapsın, 2 yapsın. Burası 7 bölü 36. Eksi 7 bölü 36. Burası da şunu şunu götürsün, 2 yapsın. Burası da 7 bölü 24. Yani 7 bölü 24 eksi 7 bölü 36 yapıyor. 7 parantezinde 1 bölü 24, 1 bölü 36 desem şunu 3 ile. Yani bu da 7 bölü 72 yaptı. Artı 7 bölü 72 L kare. Umarım bir işlem hatası yok. Tamam. Şimdi bir işlemi kendiminkini de kontrol edeyim. Sanırım yok gibi duruyor. Şimdi burada artık bir şu paydadaki ikilerden kurtulalım. Bir de h bölü L lazım bana. Her tarafı bir... Şunu artık yoktu değil mi? Tamam. Şimdi oldu. Her tarafı bir L'ye bölelim. Çünkü bana h bölü L lazım. Ve ikilerden kurtulalım. Şu gitsin. Şurada 6 kalsın. Şurada da 36 kalsın. Ve L'ye bölelim. L kareye bölelim. H bölü L'nin karesi eksi kök 3 h bölü L artı 7 bölü 36 eşittir 0 gibi bir denklem yakaladık. Şimdi bunun diskriminantla çözümüne giriyorum.
Şimdi diskriminant neydi? Kökünü bulurken b kare eksi 4ac idi. Yani b kare kök 3'ün karesi 3 eksi 4a 1 c 7 bölü 36. Şu 9 yapar. Yani 3 eksi 7 bölü 9'dan 27. Bu 20 bölü 9 yapar. Kökler de eksi b, şunun eksilisi, artı eksi kök diskriminant, yani kök 20 bölü 9 bölü 2a'ydı. Yani birinci ve ikinci kök nedir? Kök 3 bölü 2 artı kök 20 bölü 9'u 2 bölü 3 kök 5 bölü 2 yazayım. X2 de kök 3 bölü 2 artı kök 5 bölü, yani bu kök 3 bölü 2 artı kök 5 bölü 3 oldu. Diğeri de kök 3 bölü 2 eksi kök 5 bölü 3 oldu. Şimdi büyük ihtimal şu ikincisi şeydir. İlk değer değildir. Cevap çünkü şuydu. Buraya kadar anlaşıldı diye düşünüyorum. Biraz işlemi hırpalayıcıydı. Benim de sona doğru biraz dikkatim dağıldı. Şu ifade ya da sıfırdan küçük çıkıyordur. Hani bu kök zaten şıklarda yoktu. Ya da ilk devrilme anı değildi. Burada bir problem yok. Yani şunun büyük ihtimal çözüm kümesi yok. Onu kontrol etmemize gerek var mı? 3 kök 3 bölü 6, 2 kök 5 falan filan. Neyse. Zaten soru beni bayağı bir hırpaladı. Burada kalalım. Böyle bir soruydu gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.